Alias, drop the bass.
Merhaba arkadaşlar, ben LeafLook ve bugün Hızlı Yapı Kapışmaları'nın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ee, bugün ekranda gördüğünüz I P üzerindeki e, serverdayız. Yani Miraç'ın serverındayız. M C nokta slimeboxcraft mıydı? Öyle bir şeydi ya. S B Minecraft, pardon. S B Minecraft nokta com'dayız. Ve e, Miraç ve Utku sağ olsun benim için bir hızlı yapı kapışmaları plugin hazırladı. Orada şu an takılıyor kendi kendine. Evet, bir şeyleri bozuyor, yıkıyor. Ne yapıyor kanka bu buraya? Burada daha önce birileri bir şey yapmış benden habersiz. Neyse, düzeltiyor şu an onu. Ve plugin ya plugin işte.
İyiymiş.
Sağ olsun. Bugünkü rakibimiz Berkay.
Evet.
Ve şimdi başlıyoruz. H K dur şimdi yazayım da. Ee, Miraç hadi. Tamam. Başlıyoruz. H K başlat. Enter. Başladık. Direkt başlıyoruz. Bugünkü konseptimiz e, Nether cehennem temalı ev.
Ev. Evet.
Nasıl olacak? Çok merak ediyorum şu an. Bizim burada da ezan okun-, okunuyor.
Hmm. Başladık değil mi?
Evet evet başladık. Direkt ezan. Çekti değil mi seni?
Tamam. Evet evet.
Tamam. <clears throat> Neler kullanılabilir?
Hmm.
Ee,
Hmm.
tamam. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört.
Hmm.
Ayrıca telefonum çalacak benim ya. Ha, mesaj geldi. Ee, ayrıca Facebook sayfamızı takip ederseniz eğer e, böyle etkinliklere siz de katılabilirsiniz. Yani haberiniz olur sizin de o gün. dört,
Bir.
bir, iki, üç, dört. Artık e, hızlı yapı kapışmaları da Miraç'ın serverında çekilecek. Böyle yani. Ayrıca bir de e, oylamalara katılmak istiyorsanız <laughs> açıklamadan siz de katılabilirsiniz hızlı yapı kapışmaları oylamana. Siz de belki benim rakibim olabilirsiniz. Siz, size de bir kayarım.
Ayrıca bugün Doğukan'a koyacağım. Evet.
Bakalım kim kime koyuyor.
Görürüz.
Göreceğiz.
Ev yamuk oldu, çok güzel. Hmm.
Bakalım bakalım. Tamam.
Bir dakika, saat kaçta başladık? iki dakika önce başladık. Varsayarsak yirmi ya da yirmi beş geçe diyelim. yirmi beş, on beş dakika, kırk dakikamız, kırkta bitecek. on iki dakikamız var.
Tamam. Yeterli benim için. Şu chat'i kapatsaydım keşke ya.
Kapat multiplayer settings'ten.
bir, iki, üç, dört, beş.
Böyle güzel oldu birazcık. Hmm, ya da böyle, neyse ya.
Hı hı hı.
Şöyle yapacağım. Evet. Güzel. Ayrıca World Edit biliyorsan onu da kullanabilirsin.
O iyi oldu.
<clears throat> Haksızlık olmasın çünkü.
Sunum kodu kaçmış.
seksen yedi kodu. Yok lan. Bir dakika. Nedir rakın kodu? <clears throat> Hiç bu kadar hızlı olmamıştım ya. Bir şey için. Hiç bu kadar acele etmemiştim.
Vay, iyiymiş. Hiçbir şeye benzemiyor, çok güzel.
Şu an ben de yaratıcılığımı konuşturuyorum. <laughs> Evet, ayrıca dediğim gibi plugin içinde Slimebox Animations'a teşekkürler. Güzel yapmışlar. Direkt mesela e, dakika dakika söylüyordu bir de. Galiba.
O iyiymiş.
Kendi on... Aa, evet evet kendi on beş dakika tutuyor zaten. Biz ne iş yaptık ki? Miraç nereden girdi lan? Başlattığımız zaman her dakika söylüyordu diye biliyorum ama biz yine şey yapalım da kendi saatimize güvenelim.
Evet. Şu an çok doğaçlama girdim ya.
Yok, ben hazırlıklı girdim zaten. <laughs> Of. Şu zevk aşamada hiç konuşma olmuyor ya, çok gıcık oluyorum.
Evet.
Konuşacak bir şey de yok ki. Devam.
Yani ne konuşalım?
Aynen. Sessizlik, sükunetimizi koruyalım.
<laughs>
Yes. Bu böyle olursa çok daha manyak bir şey oldu ya. Çok hoşuma gitti.
Şu an benimki bir şeye benzemiyor ama inşallah benzeyecek. Bunun kodu neymiş? seksen yedi. Of, yanlış yaptım, lanet olsun.
Ben plugin'i başlatamadım adam akıllı. O yüzden yedi dakikamız var şu an. Yine mesaj geldi.
yedi dakika mı? Az varmış ya.
altı oldu. Ama hadi bize yedi, yedi olsun çünkü şimdi ortalama yaptık ya.
Oo. Aynen aynen.
Ortalama bir zaman belirledik. Yeter artık birazcık daha. Şundan olsun.
İç dekorunu yapacağız mı yoksa sadece dış mı?
Fark etmez, zamanı kalırsa yap yani.
Tamam.
Nerede? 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 İçeride çizgi film var. Abi cehennem temalı evde yani. Yani daha ne kadar yaratıcı olabiliriz ki, zaten konu zor şu an.
Yani.
Ses geliyor mu? Çizgi film sesi.
Ne sesi? Yo.
Çizgi film introsu var şu an.
Oo, yanlış yaptık. Dur.
Evet, şurayı da kapatalım da kötü gözükmesin.
Evet. Oo, yanlış oldu.
<laughs> Çok şimdi esprilik bir şey de yapacağım. Haha. Kesin buradan alırım puanımı. Direkt tribüne oynayacağım şu an. Şu an kafam var ya, gözlerim nasıl ağrıdı biliyor musun? Hep aynı renkleri görmekten.
Evet evet benim de.
İğrenç bir video oldu.
Kaç dakikamız kaldı?
Oo bakayım. dört.
Oo, yetişmeyecek gibi ama. Hadi bakalım. Hayırlısı.
Güzel oldu benim.
Ya çalışıp gelecektim. Konuyu belirleseydik önceden.
Vallahi normalde yarışmacılar belirler de
Evet. Benim belirlediğim konular yani gördüğüm çok yaratıcıydı.
ayakkabı dedi adam ya, ayakkabı ya. Ayakkabı yapalım dedi.
Aynen.
Dur yine de kırmayacağım seni, bir tane daha ayakkabı yapayım. Yok yok o kadar da değil. Şunu da şimdi şuraya koyuyorum, o yüzden hani şey kaçmasın diye, şunlar çıkmasın diye. Oh, beach party.
Evet. <clears throat> Hastayım ya.
Bitti mi?
Yok nereye bitti ya?
Birkaç ekleme daha yapayım ya.
Orantısız oldu, çok güzel.
Tasarımlar tasarımlar. Doğukan Gülal'dan.
Oo, aklıma süper bir şey kaldı. Geldi de. Zaman yok ya.
Evet benim bitti. Daha da fazla bir şey yapmayacağım.
Oo.
Kaç dakikamız var zaten, bir dakikamız varmış.
Oo, kapatalım hemen şurayı.
Ya bu kim ya? Facebook'tan sürekli bir mesaj geliyor. Dur var mesaj için benimki şurada dursun da. Bir dakika var. Sen de bitirirsin o zamana kadar.
İnşallah. Evet, şu an çok saçma bir şey yaptım ya.
Ve senin için saniyeler.
Yapma.
Kaç saniye kaldı bilmiyorum. Saniyeler gözükmüyor. Ve son. Bilmiyorum kaç saniye. Bitti.
De yapma.
Evet bitti. Geldim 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 geldim. Dur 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 dur.
Abi çok saçma bir şey oldu. Bir dakika şuraya düzelteyim.
Dur dur. Hayır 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 hayır. Hayır sayılmaz.
Hayır.
Buradan sonrası sayılmaz. Buradan sonrası sayılmaz.
Ya.
Şimdi git.
Ya şurası.
Y K bitir miydi?
Bitir. Evet, bitti. İkimiz de birbirimizin tarafını görebiliriz.
Abi yapma şunu ya. Oo, adam yapmış.
Yani. Evet. Berkay'ın evi. Ey maşallah.
Çok dandik bir şey oldu ya.
Ey maşallah. Abi adamın kafası ayakkabıda kaldı ya, ayakkabı kutusu gibi bir şey yapmış.
<laughs>
Evet. Gördüğünüz içinde böyle değişik. Şimdi tabii ki de gelenek olarak tekrar ben, ben kendimkini göstermek zorundayım. Bir gelenek.
Zaman azdı ya.
Evet, bu da benimki.
Yoksa o
Zaman mı azdı? Herkese on beş dakika vardı. Ben yapabildiysem sen de yapmalısın bence. Evet, gördüğünüz gibi bu da benim evin dışı. İçeride beach party.
adam yapmış ya.
Havuzumuz da var bak.
Bakayım nerede?
Burada.
Ay. Çok seksiymiş.
Evet, içerisi böyle. Bunlar yazık lavı izliyorlar. Burası falan filan. Normal bir ev. Evet, e, lütfen oylamalar adil bir şekilde olsun arkadaşlar.
Evet, adil olsun lütfen.
Siz de e, S B Minecraft M C nokta S B minecraft nokta com'a gelip bizi izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.